Demir, hadi oğlum okula geç kalacaksın. Bekliyorum seni kapının önünde.
Uf ya, okula gitmek istemiyorum. Ne yapsam ne yapsam. Buldum. Yüzümü boyayacağım. Annem ateşim var zannedecek. Hihi, annemi kandırayım. Anne, ben çok hastayım.
Demir, ne oldu sana? İnanmıyorum, ateş içindesin. Hemen doktora gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Demircim biz hiç gitmeyelim anneciğim doktora, zaman kaybetmeyelim. Yat sen şöyle koltuğa, ben hemen doktoru çağıracağım. Yat yat yat.
Esma Hanım ne oldu Demir'e yine?
Ay sormayın, çok kötü ateşi var. Kıpkırmızı yüzü, hemen bir bakalım.
Eyvah eyvah. Hemen bir muayene edeyim o zaman ben.
Evet evet lütfen buyurun.
Tamam tamam. Demir ne oldu sana? Bu ne böyle her yerin kıpkırmızı, ateşin mi var senin?
Evet.
Allah Allah, pek de yok gibi ama. İlginç, ben seni bir dinleyeyim bakayım bir neyin varmış. Bak kerataya, annesini kandıracak yüzünü boyamış. Okula gitmemek için neler neler yapmış. Ah Demir, ben sana bir ders vereyim de görsen şimdi.
Doktor amca inşallah inanmıştır bu numarama.
Demir, ben senin neyin olduğunu tam anlayamadım. Bir tane iğne mi yapsak acaba sana, ne dersin?
Hayır, hayır.
Ya şöyle güzel bir iğne yapayım ben sana, hiçbir şeyin kalmaz.
Hayır.
Tamam o zaman ben bir annenle konuşayım, tamam mı? Sonra bir daha geliyorum yanına. Tamam mı Demir?
Tamam.
Doktor bey neyi var Demir'in?
Vallahi hiçbir şey yok Esma Hanım.
Nasıl yok ya, ateşi var çocuğun.
Yüzünü boyamış.
Nasıl ya?
Yalandan sizi de kandırmış okula gitmemek için.
Ah Demir, ah Demir.
Demir'e güzel bir ders verelim mi, ne dersiniz?
Verelim, tamam verelim.
Şimdi ben ona iğne yapayım dedim, o istemedi. Ben bir gideyim, 2 dakika sonra geleceğim. Arabadan bir şey alıp geleceğim, tamam mı?
Ay tamam tamam doktor bey, tamam bekliyorum.
Tamam peki.
Demircim sen nerede hasta oldun böyle? Çok hastaymışsın ya. Doktor amcam başka ilaç almaya gitti arabaya.
Ne? Hasta mıyım?
Evet Demir, çok hastaymışsın. Bakalım göreceğiz neyin varmış.
Eyvah, ne yapacağım ben şimdi?
Demir, bak sana ne getirdim. Kocaman bir iğne, şimdi hiçbir şeyin kalmayacak. Gel bakayım buraya.
Anne, anne, anneciğim.
Gel buraya, gel buraya.
Game of Demir.